Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Bugün Euro bölgesindeki enflasyon oranı beklentiler üzerinde gelmesine rağmen sabah saatlerinde Almanya tarafındaki ihracat ve ithalatların beklentiler üzerinde gelmesi Euro'yu bir on üç seviyelerinin biraz üzerine taşıdı. Fakat birazdan açıklanacak A B D'deki tarım dışı istihdam, işsizlik oranı ve ortalama saatlik kazançlar beklentiler üzerinde gelirse güçlü dolar devam edebilir. Bunun olması dahilinde de bir on iki yetmiş dört ve bir on iki otuz iki seviyeleri hedeflenebilir. Beklentiler altında gelece- gelebilecek A B D verileri olursa da bir on üçün üzerinde bir on üç altmış sekiz ve bir on üç doksan dört seviyelerini takip ediyor olacağız. Sterlin tarafına bakacak olursak inşaat P M I'yi beklentiler üzerinde geldi ve bu haftaki Bileşik Hizmet P M I'ından sonra genel itibariyle sterlinde toparlanma devam ediyor. yüz günlük ortalama bölgesine yakın seyrettiğimiz görüntüyle birlikte bir otuz beş doksan altının üzerinde kalıcılık sağlanırsa bir otuz yedi otuz iki seviyesi hedeflenebilir. Dolar güçlenmeye devam edecek olursa da bir otuz dört otuz üç destek seviyesini takip ediyor olacağız. Türk lirasında yeni yıl itibariyle kademeli çıkış şimdilik devam ediyor ve on üç seksen seviyelerinin biraz üzerinde fiyatlanmaya devam ediyoruz. Enflasyon oranının yüksek olması kuru biraz daha baskıladığını söyleyebiliriz. on üç doksan üç kırılırsa ve kalıcılık sağlanırsa on dört yirmi dört ve on dört kırk üç seviyeleri hedeflenebilir. on üç doksan üçün altında kalmaya devam edildikçe de on üç elli dokuz, on üç kırk beş seviyelerine geri çekilmeler gözlemlenebilir. Değerli metaller güçlü dolar ve A B D tahvil getirileriyle birlikte baskılanmaya devam ediyor. bin yedi yüz doksan seviyesinin biraz üzerinde tutunmaya çalışan ons altında doların güçlenme ihtimali devam ederse bin yedi yüz seksen beş, bin yedi yüz yetmiş yedi ve bin yedi yüz elli dokuz seviyeleri hedeflenebilir. Zayıf gelebilecek A B D verileriyle birlikte güçsüz bir dolar ons altını tekrar yukarı atabilir. bin yedi yüz doksan beş üzerinde kalıcılık sağlanırsa da bin sekiz yüz üç ve bin sekiz yüz on bir seviyeleri hedeflenebilir. Kazakistan'daki çıkan sıkıntılar dolayısıyla da bir miktar OPEC Plus ülkelerinde olan Kazakistan'dan sonra petrolün arz sıkıntıları devam ediyor ve bizleri tekrardan seksen dolarların üzerine taşıdı. Rekor seviyelere yakın seyrettiğimiz bu görüntüyle birlikte alıcılı seyir devam etmesi durumunda seksen yirminin üzerinde kalıcılık bizleri seksen iki on altı ve seksen dört otuz beş seviyelerine getirebilir. seksen yirminin altında kalıcılık sağlanırsa da kar satışlarıyla birlikte yetmiş sekiz otuz iki ve yetmiş altı yirmi iki seviyeleri hedeflenebilir. Genel itibariyle A B D, Asya ve Avrupa endekslerinde satıcılı seyir hakimken bugün itibariyle Almanya'daki ihracat ve ithalat rakamları kısmi de olsa on altı bin seviyelerinin üzerine çıkardıktan sonra öğle seansında tekrar DAX tarafında gerilemeler görüldü. on beş bin dokuz yüz yirmi önemli pivot bölgemiz olacaktır. Altına sarkma gerçekleşirse on beş bin altı yüz beş seviyesine doğru geri çekilmeler ön planda olabilir. E, tekrar on beş bin dokuz yüz yirminin üzerinde kalıcılık on altı bin iki yüz on beş seviyesini bizlere getirebilir. Son olarak kripto tarafına bakacak olursak, kripto tarafında da Kazakistan'daki mining kısmı ile ilgili sıkıntılar devam ettiği için ve F O M C'den şahin bir F E D açıklamaları geldiği için şimdilik negatif seyir devam ediyor ve önemli iki yüz günlük hareketli ortalamalardan uzaklaşmaya başladık. kırk bin seviyesi kırılacak olursa ve altında kalma sağlanırsa otuz sekiz bin yedi yüz yirmi ve otuz altı bin seviyelerinde sarkma gerçekleşebilir. kırk bin üzerinde kalıcılığı devam ederse de kırk üç bin dokuz yüz yirmi ve kırk altı bin yüz seviyeleri hedeflenebilir. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.